Harvard Üniversitesi, İsrail ve Filistin konularındaki programlarına antisemitizm eleştirisi getirilen Orta Doğu Çalışmaları Merkezi Başkanı Profesör Doktor Cemal Kafadar ve yardımcısını görevden aldı. Karara AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten tepki var.
Harvard Üniversitesi yönetimini eleştirdi. Orta Doğu Çalışmaları Merkezi'nde yapılan çalışmaların antisemitizm olarak adlandırılmasını bilimsel düşünceye açık bir saldırı olarak nitelendirdi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Harvard Üniversitesi'nin İsrail ve Filistin konularındaki programları nedeniyle eleştirilen Orta Doğu Çalışmaları Merkezi Başkanı Profesör Cemal Kafadar ve yardımcısını görevden almasına tepki gösterdi.
Üniversiteler ve akademik düşünce küresel düzeyde Siyonist saldırganlığın hedefindedir. Netanyahu ve şebekesinin saldırganlığının ve soykırım suçlarının eleştirilmesi antisemitizm olarak yaftalanıyor. Bu, Siyonizmin tüm dünyada ifade hürriyetini köleleştirme çabasından başka bir şey değildir.
Çelik, merkezin yöneticisi Profesör Doktor Cemal Kafadar ve yardımcısı Rosie Bisher'in görevlerinden antisemitizm suçlamasıyla alındığına da dikkat çekti.
Bu karar tüm dünyada akademik düşünceyi Siyonistleştirmek isteyenlerin yeni bir saldırganlığıdır. Siyonizm, insanlık düşmanı bir nefret siyaseti ve gerçek antisemitizmdir.
Çelik, üniversitelerin Siyonizme teslim olması medeniyetin tüm kazanımlarını yok edecektir dedi.